Buraya geldiğimizde bize güneş, mutluluğun ve sevginin insan yanaklarında olan sıcaklığı ile merhaba der. Nereden mi bahsediyorum? Uşak, merkeze bağlı Kılcan Köyü. Eşsiz doğal güzelliği ve sakinliğiyle bizleri başka dünyalara, belki de içimizde gizli tuttuğumuz dünyaya götürüyor. Köy halkının sıcaklığı ile kendimizi köyümüzde, evimizde, sanki tanıdığımız dostlarımızla bir arada olmanın mutluluğu vardı içimizde. Büyük şehrin kalabalık ve gürültüsünden kaçıp uzaklaşmak isteyenler için keşfedilmeyi bekleyen bir yer. Bunları anlatırken aklıma Faruk Nafiz Çamlıbel'in Dağ şiirinin ilk dizeleri gelir. Yaslanır bir buluttan bir buluta başınız. Gövdeniz tanrım gibi gökte aşardı dağlar. Engin kanatlı kuşlar olmasa yoldaşınız, tepenizden bir güneş, bir ay aşardı dağlar. Köyün tarihi çok eskilere dayanmaktadır. Kurtuluş Savaşı'na şahit olmuştur bu taşlar, topraklar. Hatta içimizden deriz ki, keşke dili olsa da şu dağların, taşın, toprağın, söyleseler gördükleri elemi, anlatsalar nasıl bu vatan kazanıldı. Köy hakkında bizim bu kadar konuşmamız yeter. Gelin biraz da köyde yaşayan biri olarak köyün muhtarı Ali Gencer abimize soralım. Şimdi köyün muhtarı Ali Gencer abimiz köy hakkındaki bilgilerini dinleyelim.
Evet. Arkadaşlar köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk öncelikle.
Şu anda iki dönemde muhtarım. Kılcan Köyü muhtarı olarak ismim Ali Gencer. Köyümüz Uşak'a 5 kilometre merkeze bağlı olmak üzere 5 kilometre. Köyümüzün nüfusu 200 hane yakın. Dışarıdan da gelenler var. Şu anda 200 hane, 580 veya 590 kişi olmak üzere. Köyümüzün bir tane okulu var. Şu anda aktif durumda, çalışmak durumda.
İlkokul mu?
Artı
İlkokul mu, ortaokul mu?
ilkokul. Artı iki tane taşımalı var. Bir tane üniversite, bir tane ortaokul. Şu anda köyümüzde bir tane bakkal, bir tane kahve, bir tane okulumuz var. Şu anda hepsi aktif durumda çalışıyor.
Şu anda ne diyeyim? Bir tane de sağlık ocağımız var. Köyümüz eski bir köylerdendir. Bayağı tarihi bir köylerdir. İki tane camimiz var. Camimizin içinde bir tane yatır var. Bu yatırımızın ismi Kılıç Baba diye geçmektedir. Tabii biz eski olduğundan dolayı pek köyde bilen var mı, bilen yok mu ben de bilmiyorum şu anda. Bir şey de diyemeyeceğim. Ama köy bayağı tarihi köy. Artık köyümüzün eski çeşmesi var. Akpınar deriz. Bu yıllardan beri akmaktadır, buradadır. Bayağı bir eski çeşmedir. Bir tane de geleceklik deriz. Biz ne? Burada eskilerden bayanlar cumartesi pazar çamaşır yıkarlarmış. Tabii şu anda ekonomi her şey değiştiğinden dolayı orası şu anda kapalı ama orası tarihi bir yer.
Neresi tam?
Şu çeşmenin üstünde. Orası tarihidir. Artı bir tane tarihi yatırım var. Burada bu köyde bayağı yatır vardır. Onun ismi Hamza Dede geçer.
Yukarıdaki.
Yukarıda. O da tarihidir.
Ali abimizden köy hakkında bilgi edindikten sonra köyün kıraathane işletmecisi olan Ramazan abiden köyün geçim kaynağı hakkında bilgi edindik.
Peki Ramazan abi, köyün geçim kaynağı hakkında bilgi alabilir miyiz?
Köyün geçim kaynağı buğday, arpa, yulaf, darı, mısır olarak geçen. Ondan sonra başka domates, biber ihtiyacı, kendi ihtiyacını kaldırmak için başka yok ki. Genellikle emekli bizim köylü.
Çiftçilik ve hayvancılıkla mı geçiniyorsunuz yani?
Ben şu anda o zamanın şeysinde hayvancılık yapıyordum. 7 tane hayvanım vardı.
Eğer Kılcanlı olsaydınız burada zamanın nasıl geçtiğini anlayamazdınız. Burada zaman sizi alıp adeta coşkuyla akan bir nehir misali geçiştiriyor. Köyde gezdiğimizde köyün genel geçim kaynağı hakkındaki ipuçlarına rastlarız. Köy hakkındaki bilgilerini paylaşırken Ali abimiz köyde iki tane cami olduğundan bahseder. İsimleri Eski Kılcan Köyü Camii ve Yeni Kılcan Köyü Camii'dir. Eski Kılcan Köyü Camii imamı olmadığı için bugünlerde kullanılmıyor.
Caminin sorumlusu ise köyde Gazi lakabında Halil adında bir amcamızdır. Muhtarımıza sorduğumuzda ile Halil amcamızın 1974 Kıbrıs Barış Harekatı gazisi olduğunu, lakabının buradan geldiğini söyledi. Kendisiyle röportajında sorduğumuzda 1974 Kıbrıs Barış Harekatı gazisi olduğunu teyit etti. Kendisine askerde yaşadıklarını sorduk. Şimdi Gazi Halil amcamızın gözünden 1974 Kıbrıs Barış Harekatı.
Gece saat 10'da Mersin'e hareket etti. Mersin'e hareket etmemizin gayesi Kıbrıs Barış Harekatı Savaşı başlamaktan dolayı. Biz Mersin'de bir hafta 10 gün kaldık. Çamlık'ta. Ondan sonra bizim birliğin bir kısmı helikopterle 53 helikopter Kıbrıs'a hareket etti. 53 helikopter, 10'ar kişi binmek şartıyla 500 kusur kişi. Biz onlardan bir iki gün sonra Mersin limanından gemiyle Kıbrıs'a hareket ettik. Gece saat 10. Sabaha karşı 9-10 gibi Kıbrıs'a yaklaştığımızda Kıbrıs toprakları gözüküyordu o gün için. Sabaha karşı. Gemimiz büyük olduğu için kıyıya yanaşamıyor. Biz feribotlarla gemiden feribota binmek şartıyla oradan Girne'den Kıbrıs'a ayak bastık. Girne yanmış, yıkılmış, harap olmuş, haraba haraba.
Halil amcamız o günlerini anlatırken bizlere ülkemizin nasıl zor süreçlerden geçtiğini öğreniyoruz. Askerliğinde açlığını anlatırken o üzgün hali objektiflerimizden kaçmıyor.
O gün için Mersin'den ben giderken sivil halkın, askerinin dağıtmış olduğu bazı erzak, ekmek, ötebete vardı. Sırt çantama ben 5 tane ekmek koydum. Bizden evvel giden birlik arkadaşlarımız aç susuz kalmışlar. Yiyecek lokma yok. Ben bir ekmek verdim, bir ekmeği 5 kişi üleşti arkadaşım. 5 kişi üleşti. Savaş anında açlığını da gördük, susuzluğunu da gördük, bitini de gördük, piresini de gördük. Savaş bu.
Köyün merkezinde sakin sakin akan bir çeşme sizi karşılar. Köye uğrarsanız susuzluğunuzu bu çeşmeden giderebilirsiniz. Ancak muhtarımız ile sohbet sırasında bu çeşmenin kurumuş olduğunu öğrendik. Yalnız köyün dışında köye yakın bir çeşme daha vardır. İsmi Akpınar Çeşmesi'dir. İsminin gördüğümüzde esasında kendisinden geldiğini anlıyoruz. İsmi gibi suyu da aktır. Sanki bir pınar gibi. Masallarda ve efsanelerde kendisini yer etmiş bir sunak gibi. Adeta bizlere şarkı söylüyor şırıltısıyla. Eskiler hep derler su sesi insana huzur verir diye. İşte çeşmeye geldiğimizde bu sesiyle huzur doluyordu. Kalbini göstermese göğsünün yırtığından yol mu bulurdu Kerem kurduğumuz yığından? Cihangirler hızını göklerden aldığından üstünüzden sel gibi ufka taşardı dağlar. İşte dediğim gibi burada zaman sizi alıp önümüzdeki dünyevi işlerle geçiştirir. Köyden ayrılırken gözümüze köyün mezarlığı olan Kılcan Köyü mezarlığı çarpıyor. Sanki köyden ayrılmadan önce burada yatan zatlar bizleri selamlıyor ve aklımıza sakın böyle gidecek diye düşünme hayatında. Elbet senin de ömrün bitecek. Ve o anda bir büyüğümün sözü kulaklarımda çınlar. Say ki öldün, yalvardın, yakardın ve sana bir gün daha verdiler. Bugünü o gün bil, öyle yaşa.
Belgeselimizi Faruk Nafız Çamlıbel'in şu dizeleriyle son veriyor. Bizi sabırla izlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi iletirim. Unutmayınız, mutluluk hep sizinle olsun. Siz ki yalnız kahraman geldi mi geç derdiniz. Yalnız ulu canlara karşı baş eğerdiniz. Nasıl oldu o soysuz kıza geçit verdiniz? O taş yürek bu işi nasıl başardı dağlar?